Merhaba çocuklar. Merhaba gençler. Karneleri emeklerinizin karşılığını aldınız. Hepinizi tebrik ediyor, gözlerinizden öpüyorum. Hafta sonu YKS'ye girecek kardeşlerime başarılar diliyorum. Sırada ne var? Yaz var, tatil var, neler var neler. Nasıl anlatsam bilemiyorum. En iyisi sayalım. 1. İşte burası. Zeytinburnu İzci Evi. 2. Zeytinburnu Buz Pisti. 3. Bilgi Evleri Yaz Etkinlikleri. 4. Çanakkale Yaz Gençlik Kampı. 5. Bilim Zeytinburnu Yaz Atölyeleri. 6. Yaz Spor Okulu. Hepsi sizin için çocuklar. Gelin, katılın, tadını çıkarın. Aşağıda yazıyor. Zeytinburnu BLTR'ye tıklayın ve kaydolun. Unutmadan bu pazar 15 Temmuz Meydanı'nda karne şenliğimiz var. Öğlen 12'den akşama kadar eğleneceğiz. Sakın kaçırmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.